YouTuber'liğe başladığımdan beri devamlı yaşadığım bir sorun var. Rüzgar sesi. Bunu engellemek için işte değişik şeyler e, denedim. altı metre kablolu mikrofonlar aldım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Bir türlü baş edemedim. Çünkü kablolular dağda taşta dolaşırken <laughs> oraya buraya dolaştı, ayağımıza dolaştı falan filan. Ee, bu marka bana pahalı gelmişti normal, doğrusunu söylemek gerekirse. Rode marka. Wi-Fi'den bağlanan bir mikrofon bu. Yaklaşık beş altı yüz lira, e, beş altı yüz lirayken almadım. Aradan dört beş ay geçti. Pahalı geldi. Şu anda aldım. Şu anda iki bin yüz seksen küsür liraya aldım. iki bin iki yüz lira diyelim hemen hemen. Geldisi gittisi iki bin iki yüz liraya aldım. sekiz yüz liraya yedi yüz liraya almadım. Pahalı geldi ama mecbur kaldım çünkü başka türlü arazi çekimlerinde baş edemiyorum. Şimdi çok nadir de olsa kutu açılış videolarım da var benim. Kutu açılışımızı yapalım. Rode marka wireless bağlantılı ürün. Mikrofon. Açalım. Evet, alıyoruz buradan. Bakın sürmene, <laughs> sürmene el yapımı bıçağı bunlar. Harika bir bıçak o da. Hemen şöyle üstten kargonun bir korumasını açalım. Şöyle keselim gitsin. Hatta şuradan da keselim. Oha, kutuyu kestim. <laughs> Sürmeneye dikkat edin. Sürmene bıçaklarına dikkat edin gerçekten. <laughs> Evet, kutu bu. Kutu biliyordum ben. Almadan önce çok inceledim zaten bu ürünü. Ee, fakat işte fiyatı düşsün diye beklerken Türkiye şartlarında düşmek ne kelime, fırladı. Şuradan zorlayacağım. Şurada parmak yeri yapmışlar çünkü. Açılış videoları izle, izledim. Onlar da zorlanmışlardı. Çünkü şuradan şu bandı, garanti bandını açmamışlar bence. Şu garantisini bir açalım. Adam parmak yeri yapmış ama garanti bandını açmadan tabii ki burası açılmaz. Şimdi evet, kutu halinde çıkıyor. İşte ürün bu. Kutunun içerisinden neler çıkacak? Şurada bir bandı vardı. Ezberlemişim artık. İzleye izleye. Evet, bandını da açtıktan sonra malzeme ortaya çıktı. Şurada bir kullanım kılavuzu olması lazım. Neden yok? Şurada bir kitapçığı olması lazımdı. Kapağında olması lazımdı üstelik. Bu, evet, bizde değişik geldi. Değişik geldi. Şeyinin içerisinde bu açılmış mı yoksa?
Evet, iki tane. Biri mikrofon, şu mikrofon, şu alıcı. Şunu kameranın üstüne takacağız birazdan. Şunu ise yakamıza takacağız. İşte şunlar bakın. Şunlar o kadar önemli ki. Rüzgar sesini kesmede buna ölü kedi diyorlar bunlara. Kötü bir ismi var ama e, çok çok önemli. Rüzgar sesinden baş edemiyoruz çünkü. Evet, yine şarj etmek için ikisine iki tane vermişler bunu. Bir, birini ikisini aynı anda bağlayıp yedi saat gibi bir şarj durumu var. Kullanabiliyorsun şarj olduktan sonra. <clears throat> Yine kablosu. İşte bunu nasıl bağlayacağız onu da gösterelim. Şirin küçük. Videolarda sanki daha büyükmüş gibi gözüküyordu. İyi, daha güzel. Bunu alıcı, alıcıya bağlayacağız. Evet, şuraya. Şu şekilde takıyoruz. Şunu da benim Sony marka kameramın şurasına taktım. Nereden alacağız? Hatta şuraya takmayalım. Şöyle biraz daha öne takalım. Elimize çarpmasın. Şuradan aradan. Şöyle de takabiliriz. Şunu da şuradan el tutma aparatını engellemeyecek şekilde şöyle taktık. Evet. Bakayım. Çok iyi olmadı. El, ele biraz sıkıntı yaratacak. Tamam. Tripodla kullanıyorum zaten. Alıcıyı. Benim ellerde tombiş olduğu için tam oturmadı. Engel olacak mı? Yok, olmaz. Gayet iyi. Vericiye geçelim. Yani mikrofona geçelim. Mikrofon şu. Çok küçük. Şu anda piyasadaki en küçük Wi-Fi mikrofon seti bu. Jiletinini açtık. Şu rüzgar önleyiciler, bakın mikrofonu burada. Rüzgar önleyiciyi nasıl takıyoruz? Şurada kırmızı şuraya geçecek yerleri var. Evet, bastırmak gerekecek. Tam hizasına getirip. Nasıl ya? Evet, geçti. Tamam. Bu böyle kalsın. Nereden açıyoruz? Şuradan açıyoruz. Şarjı var mı? Bilmiyoruz. Bunu nereden açacağız? Power düğmesi şu olsa gerek. Hiç mi şarjı yok?
Evet açtı. Şunu da alalım. Almamayı düşünüyordum ama dayanamadım. Gel buraya. Şurada bakın. Pili gösteriyor. R X. Şu açılmadı. Bu açılmadı. Bunun şu, heh, şimdi açıldı. Evet. Şu anda ses kaydı yapıyor. Şu anda çalışıyor. Bakın dış sesleri de alıyor. Ambulans geçiyor. Susuyorum. Ambulansın sesini, motorun sesini, hepsini alıyor. Şöyle ben, sen şuna dikkat et oradan. Hem beni çekeceksin arada, bir de buna yönel. Şöyle bahçenin diğer tarafına doğru ilerliyor. İbreyi arada bir beni çek, arada bir ibreyi çek. Şu mesafe benim için yeterli. Şu mesafe bak bakalım nasıl. Görünüm var mı iki metrede? Yok. Şu arka bahçeye geçiyorum. Kayboluyorum. Bana bak. Bana bak. Arka bahçeye geçtim. Kayboluyorum. Var mı hala? Ses var mı? Evet. Evet, var mı? Duvarın arkasına geçtiğimde var mı? Çok. Bu duvar engeline rağmen, bina engeline rağmen yaklaşık on on beş metreden net bir ses aldıysak bu benim işimi hayli hayli görecektir. Bu mesafeden falan çok iyi. Şunu da nasıl takacağız? Şöyle takacağız. Şu şekilde. İçeride düşerse tişörtün içine düşsün. Evet, ben gidiyorum. Bay bay. <laughs> Bakalım. Duvar engeline rağmen ses çekimi kaydı nasıl? Yaklaşık on on beş metreden sesini hiç yükseltmiyorum. Aynen monoton bir sesle konuşuyorum. Bakalım yaklaştıkça seste artış, azalma var mı? Hepsini bu deneysel videomuzda göreceğiz. Tamam. Arkadaşlar, bundan sonra rüzgar sesi inşallah almayacaksınız. Çünkü paraya kıydık. <laughs> beş yüze almadık bir sene önce. Bir senedir takip ettiğim ürün. Artık dayanamadım ve aldım. Çünkü en son e, bir adaya gittim. Ne adası o?
En, en son gittiğimiz ada hı, Çifit Kalesi adasına gittim.
Hangi adayı diyorsun? Kale. Çifit.
Ama korkunç rüzgar vardı. Videoları aldım montajlamak için rüzgar sesinden harika görüntüler ama rüzgar sesinden yayınlanacak gibi değil. Ya rüzgar silen programlar falan var, onlarla uğraş, uğraşmam gerekti. Artık isyan ettim ve şu şeker ürünü aldım. Ciddi gürültü var yani şu anda tünelin içerisinde. Ciddi gürültü var. Bakalım bu gürültüyü bastırıp sesimi ben şu anda kendim duyamıyorum. Kendi sesime emin olun kendim duyamıyorum. Bakalım görüntülerde ses nasıl çıkacak. Evin bahçesinde de denedim. Mahallenin de gürültüsü var tabii ki. Onları bastırdı. Ama böyle yüksek sesi bastırabilecek mi? Rüzgar önleyici ölü kedi <laughs> dedikleri bu kötü isim ama öyle ismi. Bu kıllı şey takılı değil şu anda üstünde. Boş mikrofon durumunda yani. İki cam da açık. Dış ses çok fazla. Rüzgar yok belki ama dış ses çok fazla. Eğer bunları kapatabiliyorsa, yani benim sesimi ön plana çıkarıyorsa çok işimize yarayacak anlamına gelir. Otobanla denizin arasında gidiyoruz. Otoban ve deniz. Yani bir yerde, bir taraftan araba sesi, bir tarafta denizin sesi. İki ses bombasının arasındayız. Mikrofonun kapasitesini tam anlamıyla anlamak istiyorum. Ki ona göre kullanacağım. Yani kırda bayırda kullanırken bu özelliklerini bileyim ki ona göre kullanayım. Evet, şu anda Narlıdere sahilindeyim. Narlıdere sahilindeyim ve tam gürültünün ortasındayım. Şuradan otoban çıkışı, çevre yolundan Narlıdere'ye giriş, kalabalık. Sahil hemen yan taraf, sahil. Şu taraf sahil, şu taraf otoban. Tam bir ses bombardımanı. Şu anda iki testi birden yapıyorum. Bir, Rode marka Wi-Fi mikrofonun mesafe ölçümünü yapacağım. Ayrıca Sony C X altı yüz yirmi beşin Wi-Fi. Şu anda bakın oradan kamerayı takip ediyorum. Şimdi sırtımı döndüm. İler Hatta şöyle yapayım. Yaklaşık adımlar seksen santim. seksen santim on adım gidersem sekiz metre gitmiş olurum. İlerliyorum. Sırtım dönük. bir, iki, üç, dört, beş, on altı metredeyim. on altı metre mesafeden Wi-Fi çekiyor. Görüntü net. Mikrofonda rüzgar var ama istediğim rüzgar yok. Buca'da daha fazla rüzgar vardı. Hep öyle olur zaten. Buca'da rüzgar <laughs> çoksa bu taraflarda rüzgar az olur. Wi-Fi dondu mu? Evet. Görüntü dondu. Şu anda karardı ama mikrofona bakıyoruz. on altı metredeyiz. Bilmiyorum şu anda çekimde mi değil mi? Yani ses açısından. bir, üç, dört, beş, altı, dokuz. Şu anda yirmi dört metredeyim. yirmi dört metrede Wi-Fi bitti. Wi-Fi ile görüntü gitti. Görüntüyü artık göremiyorum ama çekimde olduğunu biliyorum kameranın. Canlı izleme görüntü alınamadı. Evet. Yani Sony'nin Sony'nin C X altı yüz yirmi beşinin Wi-Fi'si dandirik çıktı. <laughs> Görüntü olarak telefona aktaramadı. yirmi dört metredeyim, devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve şu anda otuz iki metredeyim. otuz iki metre. Bir sekiz daha gideceğim. kırka çıkacağım. Bakalım kırk metreden çekiyorsa beni hayli hayli tatmin edecektir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, şu anda tam kırk metredeyim. kırk metre mesafede sesim, yüzüm dönük. Kameraya çıkıyordur, yüzüm dönük. Şöyle çıkalım daha iyi gözüksün. Evet, kırk metre mesafe yeterli benim için. kırk metreden eğer sesi net alıyorsak rüzgar önleyici, rüzgar çıktı burada. Şu anda iyi rüzgar var. Ağaçtan da anlayabiliriz. Ciddi rüzgar var. Araba sesi var. Her şey olumsuz. Yani bu şartlarda net bir ses aldığım takdirde kırk metreden süper olacak. Biz şartları biraz daha zorlayalım. kırk sekize çıkalım.
Şu anda anormal derecede rüzgar arttı bu bölgede. Kuytudan çıktık. Rüzgar anormal derecede, yüzüm dönük ve kırk sekiz metre. kırk sekiz metre. Şu anda tam elli metre. elli metre mesafeden yüzüm dönük olarak konuşuyorum. Rüzgar ve araba sesi full. Poşetler falan uçuyor. Çok güzel rüzgar var. Bakalım rüzgar testimiz ve Wi-Fi testimiz nasıl olacak? Rode marka Wi-Fi mikrofon seti, setiyle. Şu anda yaklaşıyorum artık. Şurada kırk metreydi. Şurası kırk metreydi. kırk metre. dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. otuz iki metre. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yirmi dört metre. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on altı metre. sekiz metre. Ve buradayım. <laughs>